Kitap severlerin kanalı Kitaplık Rafı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kazanmaya değil, kaybetmeye yazgılıydı. Kumar masasında değil, hayatın içinde her şeyini riske attı. Dostoyevski'nin Kumarbaz romanı, insanın tutkularına esir oluşunun hikayesidir. Hadi gelin bu gerilim dolu dünyanın içine birlikte bir dalalım. Hikayemiz nerede başlıyor? Almanya'da, Rulettenberg adında bir kaplıca kasabasında. Ama burası öyle bildiğiniz huzurlu yerlerden değil, adeta bir cehennemin bekleme odası gibi. Umut ve umutsuzluğun kol gezdiği, herkesin kaderinin bir anlık dönüşünü beklediği, havanın gerilimden kesildiği bir yer. Şimdi bizim anlatıcımız Aleksey İvanoviç iki hafta ortadan kaybolduktan sonra işvereninin yani generalin yanına dönüyor. Hani şöyle sıcak bir hoş geldin falan beklerken bir de bakıyor ki ortalık buz gibi. Resmen kaynayan bir düdüklü tencerenin içine düşmüş gibi hissediyor. Çünkü o evdeki herkesin geleceği ama herkesin geleceği tek bir şeye bağlı. Rusya'dan gelecek bir telgrafa, yani yaşlı bir kadının ölüm haberine. Bu korkunç bekleyişin yarattığı gerilimi hayal edebiliyor musunuz? Bütün hayatlar pamuk ipliğine bağlı. Ve Polina'nın durumu ne kadar da hassas, değil mi? O da bu ailenin bir parçası gibi görünüyor ama aslında bir yabancı. Kendisine ait olmayan bir mirastan bir pay kapma umuduyla o gerilimin tam ortasında öylece bekliyor. Rulettenburg'da işler biraz karışık. Yani aşk, borçlar, küçümsemeler hepsi birbirine geçmiş durumda. Her ilişki aslında bir güç savaşı ve her etkileşim kendi içinde başlı başına bir kumar. Bakın şu tabloya, aslında bütün o zehirli ortamı özetliyor. Alexey, Polina'nın aşkını istiyor. Polina'nın tek derdi para, finansal özgürlük. General, Mademoiselle Blanche'ın peşinde ama Fransız Marki'ye boğazına kadar borçlu. E, Marki de zaten mirası kapmak için herkese bir koz olarak kullanıyor. Herkesin bir ajandası var ve her şey paraya, güce bağlanıyor. Anlatıcının Polina'ya duyduğu şeye aşk demek pek mümkün değil. Bu resmen bir kölelik, kendini bile isteye yok etme hali. Ve işin tuhafı ne biliyor musunuz? Kendi alçalmasından, bu aşağılanmadan tuhaf, hastalıklı bir zevk alıyor. Peki bir insan bu kadar aşağılanmaya, bu kadar çaresizliğe ne kadar dayanabilir? İşte anlatıcımız da en sonunda bir patlama noktasına geliyor ve bu patlama oldukça şok edici oluyor. Mesela bir akşam yemeğinde Fransız markiyi kasten kışkırtmaya başlıyor. Rus kimliği, kendi barbar doğası üzerine ateşli bir konuşma yapıyor. Paris'te bir yetkiliyi nasıl aşağıladığını anlatıyor. Amacı ne? Masadaki o yapmacık, kibar havayı paramparça etmek. Ve sonra sahneye Polina çıkıyor. Öyle zalimce bir şey yapıyor ki, orada oturan kendini beğenmiş baron ve baronesi gösterip Alexey'e git ve baronese hakaret et diye emrediyor. Alexey ne yapıyor? Hiç düşünmeden emri yerine getiriyor, kendini kadının kölesi ilan ediyor, baronla dalga geçiyor ve tabii ki anında işten kovuluyor. Hepsi Polina'nın bir anlık kaprisi yüzünden.
Peki Polina ne yapıyor dersiniz? Aleksey onun için her şeyini mahvettikten sonra dönüp ona tek bir şey söylüyor. Şimdi ne haliniz varsa görün. Ne bir üzüntü, ne bir pişmanlık, sadece buz gibi bir hor görme. E işten atıldı, beş parasız kaldı, çaresiz bir adam nereye gider? Elbette kaderin bir anda değişebileceği o tek yere, rulet masasına. Bakın burası çok önemli. Kumara attığı bu ilk ciddi adım kendi tercihi bile değil. Yine Polina'nın emriyle oluyor. Polina ona son kuruşunu verip git ve benim için kazan diyor. Yani Aleksey artık efendisi için kumar oynayan bir köle. Önce biraz kazanıyor, şansı yaver gidiyor gibi görünüyor. Ama sonra o içindeki dürtü, o kadere meydan okuma arzusu onu ele geçiriyor. Ve tek bir elde izin verilen en yüksek bahis olan tam dört bin guldeni masaya koyuyor. Sonuç? Her şeyi. Polina'nın son parasına kadar her şeyi tek bir çevirmede kaybediyor. Ama anlatıcımız için rulet bir oyundan çok daha fazlası. Bu bir hayat felsefesi. Rulet diyor, Almanların o sıkıcı, nesiller boyu didinerek servet biriktirme yöntemine karşı Rus ruhunun verdiği kaotik, anlık bir cevap. Çalışarak değil, şansla, bir anda zengin olmak. İşte tam da bu yüzden beş kuşak sonra bir şirketin ortağı olmak istemiyorum diyor. O, bir sermaye makinasının dişlisi olmayı reddediyor. Parayı, gücü hemen şimdi kendisi için istiyor. Kendi kaderini o anda değiştirmek için. Polina'yı hayal kırıklığına uğrattıktan sonra anlatıcımız artık ileriye dönük tek bir yolu kaldığına inanıyor. Bu sefer kendisi için kazanmak. Kaderinde büyük bir zafer olduğuna kendini o kadar inandırmış ki. Ve tam o sırada bir anlığına Polina'nın da maskesi düşüyor. Bir anlık bir zayıflık anında meğer onun da bütün umutlarını rulet masasına bağladığını anlıyoruz. Aslında o da en az Aleksey kadar kapana kısılmış ve çaresiz. Aleksey tam kendi gururuyla hareket edip Baron'la bir daha yüzleşecekken Degri araya girip ona Polina'dan bir not uzatıyor. Notta ne yazıyor diyor musunuz? Vazgeçin, saçmalık tüm bunlar, size ihtiyacım var. İşte o an her şey açığa çıkıyor. Meğer Fransız Degri Polina'yı kontrol ediyormuş, Polina da Aleksey'i, Polina'nın esaretinin gerçek derinliği o an gözler önüne seriliyor. Ve roman bizi işte bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bir insanı gerçekten mahveden şey kumarın kendisi mi, yoksa kumar zaten her şeyini kaybetmiş, mahvolmuş bir ruhun sığındığı son çaresiz liman mı?